Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu ve gülen bıyıklarıyla duruyordu.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleli alevden allı bir ata binmiş, aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda, ışıl ışıl yanıyor mavi gözleri.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor, her askeri Mustafa Kemal gibi.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel, hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Allı bir ata binmiş yalın kılıç, koşuyor zaferden zafere.
Mustafa Kemal düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda, mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece, ellerinden öpüyorum.
Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar, eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak koca tepeden Afyon Ovası'na atlayacaktı. Mustafa Kemal düşünüyorum.
Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında
Yeleli alevden allı bir ata binmiş,
altın saçları dalgalanıyor rüzgarda,
gelmiş geçmiş kahramanlara bedel,
destanlar yaratıyor cihanın görmediği.
aşıyor yüce dağları, engin denizleri.
Mustafa Kemal düşünüyorum.
Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda,
Arkasından dağ dağ ordular geliyor, mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum.
hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Allı bir ata binmiş yalın kılıç.
Her askeri Mustafa Kemal gibi.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum.
Uykularıma giriyor her gece,
Koşuyor zaferden zafere.
Mustafa Kemal düşünüyorum.
Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri.
Her askeri Mustafa Kemal gibi.